Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Skibidi Tuvalet Titan Wars oynayacağız arkadaşlar. Yani değişik bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu yeni buldum. Şöyle söyleyeyim, buradan istediğimiz karakteri alabiliyoruz. Ama tabii ki de paralı. Ve çok pahalılar. Bazı karakterler çok aşırı pahalı. Ama bilmiyorum, uzun süre oynarsak alabilirim diye düşünüyorum. İlk başta TV Man'le başlayacağım. 400 paraya aldım. Şu an bende 1500 var. İki elinde kılıç var. Bunlarla böyle vuruyor. Bunları pek anlayamadım ama böyle böyle saplıyor. Bununla da istediği yere ışınlanabiliyor arkadaşlar. Ve her wave geçtiğim... Of Titan. Her wave'de daha kötü zorlaşan şeyler var. Modlar ve şu yukarıda yazıyor. Game Mode Impossible yazıyor arkadaşlar. Yani en zorundayız. Hard'dan bile zor. Ama Titan Speakerman var. Titan TV Man var. Bilmiyorum, belki bir şansımız olabilir. Bu 400 para arkadaşlar. Yani TV Man. Şimdi ben de bir şeyler yapabilirim belki diye saldıracağım. Bir de şurada şöyle göstereyim. E'ye basınca X'e atıyor. Tabi gösteremiyorum. E'ye basınca bir de şöyle mavi ışık atıyor X-ray. Şimdi gidip ben de saldıracağım. Bir şeyler yapmak istiyorum çünkü ben de. Tak. Şarjım az, sizin için video çekiyorum ya. Bir de boğazım ağrıyor biraz. Bütün gün evdeydim. Bizde misafir geldi. Koyun kesiyoruz. Arkadaşlar E'ye basınca bu arada X-ray atıyor. X-ray kısa süreliğine, yani geçici süreliğine düşmanı zayıflatabiliyor. Burada titanlar var. Bana hiçbir şey bırakmıyorlar ama. Şunlar da zaten beni yer lokmalık eder. Yanına ışınlandım, direkt kafama indirdiler lan. Tekrardan bu sefer 400 paralık değil de 1000 coin'lik olanı alacağım arkadaşlar. Bu daha iyi. Bunun 3 tane özel gücü var. İlki böyle yumruk atıyor sıradan bir şekilde. İkincisi de tablet tutuyor. Yani de tabletin bir amacı var. Şimdi söyleyeceğim. E'ye basınca arkadaşlar şuradan böyle toksik atıyor. Asit atıyor. F'ye basınca mesela benim canım azaldı. F'ye basıp can doldurabiliyorum arkadaşlar.
Bir de G'ye basınca buradan kendi askerimi yapabiliyorum. Adım 7. Kamera tuvalet yazıyor, görüyorsunuz. Ve tabletle onu izleyebiliyoruz. Tabletin amacı bu. Evet. Arkadaşlar, daha demin odaya misafir kızı girdi. İnşallah ben dedim ki sus ses video çekeceğim dedim. İnşallah gidip ablasını iletmez. Ve hatta annesine inşallah. Ablasını geçtim ya. İnşallah annesine söylemez. Arkadaşlar, elindeki yumruk atmasının sebebi elindekiler dikenleri var. Çok sivri ve güçlü. Yani yumruk attığı an içini delip geçebilir. Bizimkiler dışarıda yemek yiyor. O yüzden video çekiyorum arkadaşlar. Yoksa kafama öyle rahat rahat video çekemiyorum. Bu arada arkadaşlar, Skibidi Tower Defense'da ben 70. Wave'e geldim. Umut. Ben bir tane de çocuk toksik falan attı bir sürü. Ben de gittim. Neydi onun adı? Ha, dedim ya size deneyecektim diye. Ben OLED'e falan attım arkadaşlar. Clockman'la falan. Armor Clockman. Armor Clockman diyorum. Free Large Clockman. Ondan attım arkadaşlar. Umut Hyper koydu arkadaşlar. Hyper'ı var Umut'un bu arada. Yani Umut'un Hyper'ı var. Bakın bu benim bu arada. Kendi askerime de alacağım. Umut'un Hyper'ı var. O yüzden 70'e kadar geldiğimizi düşünüyorum. Yoksa bence gelemezdik. Hyper çok güçlü çünkü. Abo, tekte gitti. İstanbul'a yolladı beni. Hatta benim tuvalet kamerasını İstanbul'a yolladı arkadaşlar. 4 4 yani Impossible Titan Speakerman geldi. Wave 10'da. Abi, Titan Speakerman'den dalıyor birbirlerine. Ben de oturdum izliyorum. Bir tane daha at şundan kameradan. Tuvalet kamera. Ne oluyor lan ekrana? Bundan sonra böyle giriş yapacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Video çekiyorum ben bugün sizlere. Arkadaşlar, bu video kısa sürebilir çünkü misafir var bizim evde. Her an girdiği gibi kapatabilirim. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen emeklerimi karşılığını yani verirseniz çok sevinirim. Tabii ki ben size abone için zorlanmıyorum. La benim şey nereye gitti ya? Tuvalet çıkarıyordum ya. Hayır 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 hayır. Ya yukarıda onlara vuramıyorum. Ateş edemiyorum onlara ya. Çünkü çok yukarıdalar. Evet. 1800 param var. Bunu oynamayacağım. TV Man daha iyi ya. Large TV Man istiyorum ben 4500 paraya. Ben 3000'e şunu da istiyorum bu arada. Large Free'ya işte zımbır zımbır. Anladınız siz. Bu ne kadar? 2500 çok pahalı ya.
Ya güçlü adam akıllı bir şey bulsam alacağım. Ben bunu aldım. Bu arada ben bunu kullanamıyorum arkadaşlar. Bu çok güçlü. 1000 canı var. Benimkinin o güçlü dediğimin şey çıkaranın 150 canı var. Onun 1000 canı var. 3000 coin verdim ama kullanamıyorum. Nasıl yapacağız? Bir de bunun large hali var. 1200 canlı. Bu video burada biter.